Yiğit. Oğlum seni çok iyi gördüm.
Her geçen gün daha iyi oluyorum. Bu biraz sıkıntı ama kaç aya geçer dedi doktor.
Harika. Yemek yedin mi?
Yok.
İyi. Geç otur o zaman. Sen yokken konuşacak epey konu birikti. Ama ilk iş olarak pasaport çıkartacaksın.
Hayırdır Nihat Bey, nereye gidiyoruz?
Dubai'ye önümüzdeki ay dünyanın en büyük emlak fuarı orada gerçekleşecek. Ne dersin?
Harika.
Seninle çok büyük işler başaracağız.
Ya benim kafamda da bir sürü yeni iş var. Ya hastanedeyken uzun uzun düşündüm de.
Acele etme. Önce yemeğimizi yiyelim. Bir daha böyle bir şey yaşamaman için gereken tüm tedbirleri alacağım. Beni çok korkuttun.
Yalnız bu et fena. Nereden buluyorsunuz bunu?
Benim etim kendi özel çiftliğimden gelir. Yarın seni götürürüm. Kendi gözlerinle görürsün.
Özel çiftlik. Yakışır.
Hem senin için de orada bir sürpriz hazırladım. Biraz kafa dağıtırsın.
Sonuçlar harika. Gerçekten beklediğimizden daha güzel bir gelişme göstermiş Elif. Her şey normal.
Süper.
E kutlarım sizi. Çok güzel bakmışsınız bebeğinize.
Sağ olun. E, kaç kilo olmuş?
Vallahi iki kilo sekiz yüz gram olmuş.
Abi bir kilo almış.
Ya sonra tombul olmasın.
Ya her yere tombul olsa ne olur? bin sekiz yüz gram doğmuş benim fındığım.
Öyle deme. Bak bebeklerde az beslenme kadar çok beslenme de zararlıymış. Yani bir yerde okudum. Obezitenin temelleri tam bu yaşlarda atılıyormuş. Biz de bir şeyler araştırıyoruz herhalde Emir Bey.
Atılsın. Atılsın. Ne olur ya. Bak şu kız beş kilo oluncaya kadar bir daha konuşmayacaksın bu konuya.
Ya tamam, sakin ol. İyi olacak o.
Ben biraz evhamlıyım da. <laughs> Kübra rahat da işte ben.
Versen bana anahtarı.
Hadi çok sağ ol. Git artık sen. Yani bu kadar uğraşsın zaten, işinden alıkoymayayım ben seni.
Tamam tamam dur. Dur sen. Geç.
Elif, bay bay, seni yerim Elif. <laughs> Canım benim ya.
Bunlar da ziyan oldu. Senin için yapmıştım.
Bırak. Oradan yerim ben.
Ya pislik misin?
<laughs> Canım benim ya.
Bu ne be? Ne olmuş burada böyle? Ne böyle her yer kurabiye?
Temizlerim ben şimdi. Dö- dökülmüştür o. Sağ ol Selim.
Hadi bir şey olursa söyle.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.